Anne, kedi alalım mı eve?
Heh. Aa, olmaz, pis pis şey istemem ben öyle evde.
Ya niye ya?
Tüyleri var onun, dökülecek, olmaz.
Anne çok güzel kedi ya.
Yağız durmadın yine, akşam babana söyleyeceğim seni. Akşam babana söyleyeceğim. Yağız hadi anneciğim bak gidiyorum, geç kaldım ben. Hadi canım, hadi toparlanıver hadi.
Sen git.
Bak gidiyorum ben. Gidiyorum bak.
Ya git ya.
Gideyim ben, annesiz kal sen orada öyle. Gidiyorum bak. Nasıl öksürüyorsun Yağız var ya, bak şu ateşe bak. İç bakayım şu şurubu.
Aa, istemiyorum ya.
Bak şurubu iç bakayım.
Aa.
İyi bak, içme sen şurubu, ben iğneci doktoru çağırayım. Yapsın sana, iğne yapsın.
Ya anne, of ya.
Oğlum bir dur iki dakika, otobüsü kaçıracağız bak.
Ya burada ne var ya?
Nerede kaldı bu? Hep...
Ya burada ne var ya?
Oğlum bir dursana iki dakika.
Ya ne burada ya?
Bak amca bak nasıl kızıyor bak amca. Yapma öyle yaramazlık. Nerede kaldı bu otobüs ya? Yağız cıs cıs o cıs cıs çocuğum, bırak onu, pistir o bak. Bırak bakayım onu buraya. Yağız. Heh, oyuncaklarınla mı oynuyorsun sen? Bak her yer kalemler, silgiler. Hii, çorapların nerede senin? Hadi bakayım çoraplarını giy.
Ya.
Üşüteceksin bak, çocuğun olmaz büyüyünce. Giy bakayım çorapları. Yağız hadi bakalım masalımızı okuyalım, uyuyalım artık.
Bana ne, uyumayacağım ya.
Uyumayacağım olmaz. Bu saatte çocuklar uyur. Uyumayan çocuklara öcü gelir. Yağız bak uçak geliyor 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 bak. Hadi üç kaşık kaldı hadi çocuğum.
Ya istemiyorum ya.
Bak arkandan ağlar ama. Ağlar arkandan bak yemezsen. Benim çocuğum akıllı çocuk benim çocuğum yani. Yağız hadi çocuğum artık yeter oyun bu kadar. Bak akşam oldu, hava kararıyor.
Ya anne ya.
Eve gidiyoruz hadi. Bak polis amcayı çağırırım, görürsün gününü. Karakola götürür seni. Al bakayım topunu.
Ya.
Al topunu hadi eve.
Tamam ya.
Hadi yeter. Yarın gene geliriz çocuğum, al topunu sen. Bırak bakayım onu, bırak bırak bırak. Çocuklar kahve içer miymiş hiç?
Ya içeceğim ne ya?
Hiç olmaz öyle şey bak, Arap olursun. Arap olursun.
Hı.
Hadi bakalım bir kaşık daha benim oğluma.
Ya anne dur ya.
Hadi Yağız bak. Ama bak yemezsen büyüyemezsin, boyun uzamaz, küçücük kalırsın.
Ya.
Ya okula almazlar seni. Bütün arkadaşların büyük, sen bu kadar kalırsın böyle. Ee, siz daha nasılsınız?
İyi işte ne olsun. İş güç uğraşıyoruz.
Azıcık sessiz çocuğum, duyamıyorum oğlum.
Piyasa biraz sıkışık bu aralar zaten. Bizim de satışlar falan azaldı ama hani bir şekilde yolumuzu buluyoruz Allah'a şükür.
He. Olsun, olsun. Oğlum dur azıcık.
Yavrum sen sünnet oldun mu çocuğum? Ha?
Yok olmadı amcası ama bu kadar yaramazlık yaparsa çağrı vereceğiz sünnetçiyi buna.
Ha? Belli. Lazım, lazım.
Çağrı vereceğiz.
Bok. <laughs>
Yağız ne dedin sen bakayım? Ne dedin?
Bok.
Sen nereden öğreniyorsun bu lafları? Ağzına acı biber süreceğim senin ağzına.
Ya. Ya bana çok komedi alacaktın ya.
Ay bitmedi, sabah akşam çokomel istiyorsun çocuğum, yeter ama ya. Bak Orçun hiç istiyor mu annesi öyle çokomel mokomel?
Bana ne ya? Bana ne?
Uslu uslu oturdu bütün gün çocuk. İyi ben gideyim Orçun'un annesi olayım o zaman.
Bana
Gel buraya, usludur azıcık.